Ben yapı kataloğunu değerlendirirken her zaman şöyle değerlendirdim. Günümüzün ansiklopedisi. Yani bir tasarım yapılırken bir iç mekan tasarımı, özellikle iç mimari özelinde konuşacağım. Çünkü bizim daha çok hitap ettiğimiz taraf bu taraf. Bir iç mimar bir tasarım yaparken ihtiyacı olan bir ürüne çok güzel bir algoritması var. Oradan girerek işte tamamlanmış inşai işlerin istediği konuya ulaşarak o konu içerisinde en küçük parçaya geliyor ve firma hakkında, ürün hakkında, ürünün tüm özellikleri hakkında tüm bilgiye sahip olabiliyor. Bir de bu yeni dönemde çok güzel bir şey eklediler. Yani B2B'den artık geçti. Konu biraz daha interaktif düzeye geldi. Sadece benim ürünüme bakması yetmiyor o mimarın. O mimar eğer ürünü bir projesinde konumlandırmak istiyorsa eğer bir numune talebinde bulunabiliyor. O numune talebine bize düşüyor ve biz ona bir numune iletiyoruz. Bu aslında konuyu tek düzelikten çıkartarak bir interaktif kurguya getiriyor. Bu çok önemli ve çok güzel ve günümüzün de gerçekten ihtiyacı olan bir konu. O yüzden yapı kataloğunu bu düzende inanılmaz şekilde <laughs> yapı kataloğunu o yüzden kesinlikle çok faydalı ve özellikle bu dönem, bu yaşadığımız dönem içerisinde çok faydalı buluyorum ve çok da destekliyorum.